Babaannemlerin salon.
Burası salonlarımız.
Babaannemlerin.
Babaannemlerin salonu. Gördüğünüz gibi
Aynısı aşağısı da öyle.
aşağısı farklı. Böyle biri. Arayı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle aramız, ara böyle.
O yerim ben senin o ağzını. Oy benim tatlı oğlum.
Burası dolap, askılar, terlikler,
Oy benim melek oğlum. Baban, ay, güzel olmuş mu?
mutfak. Mutfağımız böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle mutfağımız.
Aşkım gel.
Balkonumuz da var iki tane. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kardeşim buraya geldi ve buradan çıkıyoruz. Burası kapı tarafı.
Banyo da göster.
Burası da halamın odası. Gördüğünüz gibi. Yerleri.
Ama şey ışık yanmıyordu oranın. Işığı yak da çek.
Arkadaşlar özür dilerim, ışığı yakmamışım. Gördüğünüz gibi. Ay özür, topumuz burada kalmış.
Aa! Hayır.
Gördüğünüz gibi bilgisayar, dolap.
Gel tamam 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 gel.